Maddi durum çok yok, bu pahalılık perişan etti. Geçinemiyoruz. Bir tek çaresi var: iktisat. Kanaat, rıza, memnuniyet. Dört şey. İktisat, kanaat, rıza, memnuniyet. Bunlar senin rızkını artırır. Bunu senin geçinmeni kolaylaştırır. İnsanlar bu zamanda ekseriyetle tiryakilikten fakir oluyor. Tiryakilikten. Tiryaki. Yani e, bir şey var, onun üstüne bir şey daha koymak istiyor. Şimdi mesela bilemiyorum, bu Serkan kardeşimiz hakkında konuşmuyorum ama bir misal olsun diye söylüyorum. Mesela Serkan kardeşimiz bugünden itibaren elbise dolabını açsın. O elbise dolabındaki elbiseler bitmedikçe, yırtılmadıkça, yamalanmadıkça yeni elbise almasın. <laughs> Eskiler onun için fakir değildi, zengindi. Sebep bu. Ben yamalı pantol çok giydim. Eskiyince, delinince anam yama vuruyordu. O yama hoşuma da gidiyordu. Böyle güzel yapıyordu anam o yamayı. Mesela çoraplarım yün çoraptı. O zaman naylon çorap yok. Yün çoraplarımın yırtığını ben kendim tek çakla örerdim. Güzel yaparım onu. Ee, öyle olunca fakirlik olmuyor. Çorabın delindi, örüyorsun. <laughs> Pantol yırtıldı, de yamalıyorsun. Ama şimdi öyle midir? Mesela Serkan kardeş tecrübe için dolabını açsın, baksın hele yamalı elbise var mı? on sene, bu, bugünün insanın en fakirinin on sene evine elbise giyme, girmese yamalı elbiseye sıra gelmez. Öyle. Kaç tane mekap ayakkabı var, kaç tane bilmem ne var. Evinde kaç tane terlik var. Bunlar hep şey ya, bunlar hem para israf hem de bereketi kaldırıyor bunlar. Hayrı bereketi kaldırıyor evden. İsraf yapıyorsun çünkü. Yani bu zaman insanın belası fakirlik değil, israf. İsraftan gidiyor. Şimdi o israfı karşılamak için de fazla mesai. Başlıyor fazla, fazla mesai yapmaya. Yani iman Kur'an hizmetini ihmal ediyor, fazla mesaiye başlıyor. O israfı karşılayacak. Halbuki onu ya, öyle yapmayacak. O hatta ehli küfrün bir imanla mücadelesinde bir metodudur.
Ne yapar? Böyle çalışkan insanlara iş verir. Meşgul eder ki Kur'an ve iman hizmetine vakit bulamasın. Öyle demiyor mu?
Memuriyet verir diyor.
Memuriyet verir. Fazla mesai verir. Fazla mesai verir. sekiz saatten sonra iki saat çalışırsan bilmem kaç lira alırsın diyor. O iki saati de zaten on saat, on iki saat çalışıyor adam çamuru çıkıyor, eve geldiği zaman kendini zor yatağa atıyor. Ne Kur'an, ne iman, ne hizmet, hiçbir şey yok. Halbuki iktisat etmeli. İktisat, kanaat, rıza, memnuniyet. Öyle değil mi? Dört şey. İktisat, kanaat, rıza, memnuniyet. Şükrün mikyası bunlar. Allah'a şükretme, çok şükür ya Rabbi, çok şükür ya Rabbi'den olmuyor. İktisat ediyor musun? Bir. Kanaat ediyor musun? İki. İktisat, kanaat, razı mısın Allah'tan? Bu verildiğine razı mısın? İktisat, kanaat, rıza, memnuniyet. Rızayı da zoraki değil. Yani ne başka elimde bir şey mi, imkan mı var ki işte razıyık, razıyık, öyle değil. Allah'tan memnun ol, Allah'ı sev. Sana verdiği nimetleri bir düşün. Yalnız ekmek, elektrik, su meselesi değil. Göz, kulak, el, ayak, akıl, fikir, iman, izan, irfan, dalak, böbrek, ayak. Bunlar az nimet mi zannediyorsun yani sen? Allah verip göstermiyor. Bunların bir teki için o saydığın evin, barkın, arazin hepsini satabilirsin. Onları iyileştirmek için. Bir tekine. Bu kadar büyük servet sahibisin. Demek ki Cenab-ı Hakk'a şükretmek, rıza, memnuniyet, iktisat, kanaat. Bu dört şey şükür demektir. E şimdi nur talebeleri biz bu dersleri aldık, bu dersleri yapmakla mükellefiz. İşten artmaz, dişten artar. Bunu, bunu sanki yedim meclisi, mescidi ispat etti. Sanki yedim mi düstur eden, sanki yedim namında bir mescidi yiyebilirdi, yemedi. Öyle demiyor mu?
Evet.
Lezayı çağırdıkça sanki yedim demeli. Sanki yedimi düstur eden, sanki yedim mescidini yiyebilirdi, yemedi. Sanki yedim mescidini gören var mı? Sen gördün.
İsmail abi gösterdi Fatih'te efendim.
Ha? <laughs> Fatih'te koca bir cami, mescit falan değil. Kocaman bir cami. Adam Bir şeyi canı istediği zaman fazla açlıkla alakası yok. İşte ne istiyor canı? Leblebi istiyor, üzüm istiyor, ne ne. O, o kadar parayı buradan çıkarıyormuş, sanki yedim diyormuş, öbür cebine koyuyormuş. Sanki yedim, öbür cebine. Bu sanki yedimle o koca camiyi yapmış adam. Biz de sanki yedim demeye mecburuz. Yani fakirlik yok, israf var. Fakirlik yok, israf var. Yahu sofranda peynir varsa zeytin olmasın, ne olur yani, bir şey olmaz. Zeytin varsa peynir olmasın, canın mı çıkar senin yani? E bizim sofralarımız Nemrut sofrası gibi ya. Nemrut sofrası gibi. Firavun sofrası gibi. O da olacak, o da olacak. Şaşırıyoruz ki hangisinden batırak da yiyek. E böyle olunca israfa para dayanmıyor. Ondan sonra fakirlik başlıyor. Ondan sonra tam fazla mesai. Kızı şuraya koy, amcası buna bir iş ver. Hanımı şuraya koy, abisi buna bir iş ver. Kendisi de bir eve bir maaş yetmez. E böyle olursa yetmez tabii ya. Yetmez. Tavsiye edilenler bunlar. İktisat, kanaat, rıza, memnuniyet. Şeyin mukabili nedir? Helal helal, helal haram demeden geleni yutmaktır. Bunun mukabili nedir? Helal haram demeden geleni yutmaktır. Ne Serkan kardeşimiz Allah razı olsun bir dersin kapısını açtı bize. Allah razı olsun, alacağımı aldım hakkınızı. <laughs> Hakkınızı helal edin. <laughs> Allah bizi memnun etsin. Ha? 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 Sen Allah'tan razı ol. Allah senden razı olur. Sen Allah'tan razı ol. Allah senden razı olur. Sen Allah'tan iste, Allah seni mahrum bırakmaz. Sen iman, Kur'an hizmetinde çalış, Allah rızkına bereket verir. İşler sırf sayıyla, rakamla olmuyor. Bakın ben size çok basit bir şey söyleyeyim. Ticarette böyle bir sır vardır. Şimdi dükkana otur. Her gün geleni gideni yaz. Her gün aldığın verdiğin yaz. Sene sonunda bakacaksın ki o aldığın verdiğinle yazılıyla hiç alakası olmayan bir kar elde etmişsin sen.
Yazma. Yazma ki bereketi kaçmasın. Yazarsan olmaz. Yani yazsan o ele, o gelen sermayenin, gelen kazancın dörtte biri gelmez ele. Cebindeki parayı sayma. Cebindeki parayı sayma. Cebinin parasını say-, sayısını bilme. Bereketi kaçırır bunun. Hiçbir zaman cebindeki paranın sayısını yap, öğrenme. Yani bilme cebimde kaç lira var. Ki bereket gelsin o, o cebe. Hulasa bunlar ince sırlar. <laughs> Bunlar işin ince tarafı. Açlık, ekmek açlığı hüküm sürerken bin dört yüz, bin, bin dokuz yüz kırklı senelerde Üstad'a müracaat edilmiş. Üstadım biz açız. O zaman ekmek açlığı vardı. Ben bunun misalini yüz defa söyledim. Bu Erzurum zelzelesi, Erzincan zelzelesi münasebetiyle bizim evimiz şehirdeydi o zaman. Yeni girmiştik. Gitmiştik şehire kırk beşte. Hatırlıyorum. İyi hatırlıyorum. O Erzincan'dan gelen fakir fukara evleri dolaşır, dilenirlerdi. Kadınlar. Anam rahmetlik sac ekmeği yapardı o zaman, başka ekmek yok. O sac ekmeğinden mübalağa etmiyorum. El kadar, el kadar, şu kadar, el kadar bir ekmek verdi mi var ya, o dilenci uçuyordu ya. O dilenci uçuyordu. O ekmeği nasıl ihtimamla torbasına koyuyordu, çoluk çocuğuna götürecek. O gibi vaziyette, yani o vasatta o kadar insanın ekmeğe muhtaç olduğu bir zamanda Üstad diyor ki hizmeti bırakmayınız. Allah rızkınıza bereket verir. Ekmek açlığı vardı ve ben hatırladım, hatta babama onlarca adamın söylediği, sen bu çocukları ne mektebe veriyorsun ya? Bunları bir hizmetçiliğe ver, senede iki, iki kilo buğday gelsin sana. Bir adamın bir senelik çalışması seksen kilo buğday. Açlıktan da ölmeyecek. Yani günlük yemeğini verecek. Esas maksat açlıktan ölmesin. Böyle bu zamanlar geçti bu Türkiye'de. Üstadın o zaman talebelerine tavsiyesi iktisat, kanaat ve hizmete devam. Allah nur talebelerinin, bunlara uymayan nur talebelerinin bereketini kaldırır. Aklımızı başımıza almalıyız.